Nasıl bir giriş yapacağım bilmiyorum ama çok farklı duygu bunlar ya. Cidden çok farklı duygular. Baba olacağımı öğrendiğim ilk gün, gün boyu ağlamıştık herhalde. Annemle ağladık, kardeşimle ağladık. Senle ağladık. Çok ağladık. Ama hep mutluluk gözyaşlarıydı bunlar. Gerekiyordu bize böyle bir şey. Cidden gerekiyor, gerekiyordu, ihtiyacımız varmış. Ha, mutsuzluk diye ihtiyacımız olduğundan değil. Böylesi güzel bir mutluluğa ihtiyacımız varmış bizim. Her an o kadar güzeldi ki. Cidden çok güzeldi. İlk kalp, kalp atışlarını duyduğumuz gün. Varlığını tam olarak hissettiğim gün. Erkek olduğunu öğrendim. Evet, biraz üzülmüştüm. <laughs> Yalan yok. Kız babası olmayı istiyordum ben. Ama iyi ki de erkek babasıyım. Yaşayamadığım ne kadar duygu varsa hepsini beraber yaşayacağız oğlum. Hepsini beraber yaşayacağız. Eksikliğini hissettiğim, keşke şunu da yapsaydım dediğim her duyguyu beraber yaşayacağız inşallah. Bakalım. Hayırlısıyla bir geldi inşallah. Seni çok seviyorum oğlum.